Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Şimdi bizleri neler bekliyor? Evet, bugün öncelikle yine kuvvetli yağışlar var. Hemen o bölgelere bakalım. Evet, özellikle İç Anadolu, Ankara çevreleri, Kırıkkale, daha çok Eskişehir'in batı, doğusu, Bolu çevrelerinde. Konya'nın güneyi, batısı, Antalya'nın kuzeyi, batısı, doğusu kuvvetli yer yer şiddetli yağışlar var. Adana'nın daha çok kuzeyinde şiddetli, Osmaniye çevresi, Kahramanmaraş'ın batı kesimleri, Kayseri, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Trabzon, Giresun'un iç kesimlerinde şiddetli yağışlar var. Erzurum çevreleri ve Erzincan, Tunceli, Kayseri çevreleri, Elazığ çevreleri de bugün öğle saatlerine itibaren şiddetli yağışlar bekleniyor. Toroslar mevkini söyledik. Doğu Akdeniz'de kuzey kesimleri daha şiddetli yağışlar bekleniyor. Özellikle Kayseri çevrelerinde konvektif süper hücre oluşumu var. Orada serbest baskın ihtimali çok yüksek. ECMF Avrupa Hava Tahminlerinin yağış tahmininde. Trakya kesiminin orta kesimlerinde yerel konvektif süpersel oluşumu var. Edirne, Tekirdağ'ın daha çok iç kesimlerinde. Trabzon çevrelerini söyledik. Erzurum, Erzincan, Bayburt, Gümüşhane tarafları da yerel kuvvetli yağışlar bugün öğle saatlerinden sonra etkili oluyor. Daha çok İç Anadolu'nun güneyi ve doğusu söyledik. Ankara çevrelerinde merkezlerde değil, daha çok kuzey, batı, güney ve doğu kesimleri, Kırıkkale çevreleri, Yozgat çevreleri de yerel kuvvetli şiddetli yağışlar oralarda etkili olacağı benziyor. Sivas çevrelerinde de yer yer kuvvetli yağışlar var. Tokat çevresinde, daha çok güneyinde, Doğu Karadeniz'de bugün kuvvetli yağışlar var. Marmara'nın güneyinde de lokal yağışlar var. Bursa çevrelerinde, Çanakkale'de kısmen lokal yağışlar olabilir. Batı Akdeniz'de daha çok Muğla'nın doğu kesimleri, Antalya'nın batı kesimlerinde de yerel şiddetli yağışlar var. Adana kesimlerinde de şiddetli yağışlar var. Toroslar, Mersin'in kuzey kesimleri. Biraz da yağış birikim haritasına bakacağım. Tabi bu yağışlar böyle 20-30 kilogram olduğuna bakmayın. Yerel manada şiddetli olduğu için bir saat içinde, yarım saat, bir saat içinde 30, 40, 50 kilogram yağış düşebiliyor. Tipik yaz sağanakları diyebiliriz. Sel ve su baskını ihtimali de artıyor. Geçen de Ankara için de uyarmıştım. ECMF Ankara'da yine sel su baskını ihtimali var. Özellikle daha çok batı, doğu ve güney çevrelerinde şiddetli yağışlar beklentisi yüksek öğle saatlerine itibaren. Evet, bazı modellerin yağış birikimine bakalım. Hangi bölgelerde etkin yağış bekleniyor önümüzdeki saatler ve günlerde. Evet, GPS'in önümüzdeki 48 saat içindeki yağış birikimine bakıyoruz. Antalya'nın batı kesimlerinde 25-30 kilogram vermiş. Mersin daha çok batı kesimleri, iç kesimlerinde de aynı 20-30 gram. Toroslar mevki 30-40. Doğu Akdeniz'in kuzeyinde yine 25-30 kilogram yağış görmüş. Bolu çevrelerinde 20 ila 30.
Daha çok Erzurum ve Erzincan, Elazığ çevreleri, daha çok Doğu Karadeniz kesimleri, Bayburt, Trabzon iç kesimleri, Rize'nin iç kesimleri, Artvin aralığında da 40 milim yağış vermiş. ECMF'nin yağış birikimine bakıyoruz. Bu da benzer şekilde 20 ila 30 kilo yağışlar. Antalya'nın batı kesimleri, İç Anadolu güney kesimlerinde de var. Konya, Aksaray, Niğde çevresinde, Kayseri aralığında. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri de 20 ila 30, 40 milim kilogram yağış bekleniyor. İCON, bu da Almanların tahmin modeline bakıyoruz. Daha çok Akdeniz ve Doğu Karadeniz'de 20 ila 40 milim yağış görüyor. Bazı bölgelerde 50 kilogramı da aşabilir. Doğu Karadeniz ve Antalya'nın batı kesimlerinde ortalama bu şekilde yağış bekleniyor. Bu da bir Avrupa tahmin modeli İngilizlerin. Doğu Akdeniz'in kuzeyi, Orta Akdeniz, Antalya çevrelerinin batı kesimleri, doğu kesimleri 20 ila 30 milim. Toroslar ve Adana'nın kuzey kesimleri 20 ila 40 milim. Daha çok Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun batı kesimleri, Elazığ, Erzincan, Tunceli hattı da 20 ila 40-50 milim yağış bekleniyor. İCON Almanya'nın tahmin modeli yine Akdeniz ve İç Anadolu güneyinde ve Doğu Karadeniz'de de 20 ila 50 milim ortalama yağış bekleniyor. Bütün modellerin gösterdiği yağışlar bu bölgelerde İç Anadolu güneyi, doğusu, Akdeniz'in iç kesimleri, Antalya, işte Adana, daha çok Osmaniye çevreleri, Toroslar mevki, daha çok işte İç Anadolu doğusu, işte Kayseri, Sivas'ın doğu kesimleri, Kahramanmaraş'ın batı kesimleri biraz daha. Elazığ, Tunceli, Erzincan, Erzurum, Gümüşhane, Bayburt, Trabzon, Rize aralığında 20 ila 50 milim civarında ortalama yağış bekleniyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.